Ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Kovmayacağım ulan seni it oğlu. Yatır bunu falakaya!
Uf, yandım ağam! Uf, ağam döveceğine kov beni! Of, ağam kov beni! Ah! Oyun kaç kaç?
Ulan şapkamın üstüne oturdun, eşek oğlu eşek!
Bir yere mi gidecektin ha?
Ulan seni!
Kovi misin ha?
Kovmuyorum ulan it oğlu it!
De! Yürü ula hırbu! De! De ula geçmişi bozuk hayvan!
Oh! Oy! Oy! O ne? Ulan dur! Ne yapıyorsun lan? Delendin mi? Hayvan ulan hayvan!
Bu suyun esansı eksik ağam. İtibarına gölge düşüyor.
Ulan pıştı oğlum seni!
Kovdun mu ağam?
Koy benim ulan, koy benim! Dursun, koy benim!
Yandım anam! Ula bilo senin gelmişini geçmişini, ah! 17 göbek sinsileni, uy uy uy, attığın sopa kadar, ay ananı Allah!
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşa ne demek la?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ağam.
Koymuyorum ulan it oğlu it!
Tövbe ağam, Allah'ın seversen. Tövbe vallahi ağam, depeme kan yürüdü. Aklım başıma gelmiştir, bokunu yiyem ağam, tövbe!